Arkadaşlar yeni videodan herkese merhaba. Arkamda da görüyorsunuz, bu videoda Türkiye'den yeni gelen arkadaşlar için Türk ehliyetiyle bir sürede olsa yapabileceği küçük kamyonla teslimat işinden bahsedeceğim. Uygulamalı olarak bunu size anlatacağım. Şimdi kamyonumuza geçelim ve teslimatlarımıza başlayalım. Videoda görüşürüz. Arkadaşlar şimdi biraz e, bu küçük kamyonla alakalı e, mevzulardan bahsedeyim. Öğrenci vizesiyle gelenlerin şöyle bir problemi oluyor. yirmi dört saat haftalık çalışma izni veriliyor. Bunu yani tabii ki gelen öğrenciler çoğu şöyle diyeyim borçlu, kredili falan geldiği için buna bir çözüm arıyor doğal olarak. O yüzden bu konuyla alakalı biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi bu iş yani Avustralya'ya gelip bu şekilde küçük kamyonlarla herkes çalışabilir. Bunu şöyle de yapabilir. Yani Türkiye'den almış olduğu ehliyetiyle burada gelip bu kamyonla bir işe girebilir. Ama e, tabii bunun da bazı kuralları var. Mesela nedir? E, diyelim ki öğrenci vizesiyle geldiniz. Bunların belli sınırlamaları var. Eskiden bu yoktu ama artık var. Öğrenci vizesiyle geldiyseniz altı ay içerisinde ehliyetinizi yine değiştirmeniz gibi kurallar getirildi. Bu son zamanda getirildi. iki bin yirmi beşin Haziran'ı, yanlış hatırlamıyorsam Haziran'ından önce gelenler bundan muaftı. Haziran'dan sonra gelenler altı ay içerisinde ehliyetini değiştirmesi gerekiyor. Değişiyor. Öğrenci vizesiyle gelen altı ay, diyelim ki evlilik partner vizesiyle gelen bir sene mesela, örnek veriyorum. Böyle bir zaman aralığı var. Bunu detaylı olarak araştırmak gerekli. Hangi vize? Çünkü bir, bir sürü çeşit vizeler olduğu için bunu gelen kişinin araştırması lazım. Ama şöyle bir şey var. Ehliyeti buraya geldiğinizde değiştirmeniz sizin için çok mantıklı. Çünkü eninde sonunda eğer burada bir senede duracaksanız, iki senede duracaksanız ehliyetin çok bir masrafı yok. Ehliyeti değiştirmeniz gerekiyor. Size en iyi verebileceğim tavsiye, lütfen biraz İngilizce öğrenin. İlla bir kursa gidin demiyorum. Yani İngilizce artık yapay zeka ile İngilizce dil uygulamaları var. Bunları bunlarla çalışın. Kelime ağınızı büyütün. Çünkü kelime, ne kadar çok kelime bilirseniz o kadar sizin için iyi. Hani belki e, bütünleşmesini yapamazsınız ama kelime bilirseniz tabii ki doğal olarak zor da olsa, çat pat da olsa, nasıl diyorlar, tarzanca da olsa kendinizden biraz e, derdinizi anlatabilmeniz çok önemli. Lütfen bu konuya önem verin arkadaşlar. Bu işin parası iki, otuz iki dolar saatlik ama full time bir iş olması lazım. Full çalışma izniniz olması lazım. Çünkü büyük kampanyalar, bu bizim kampanya biraz büyük bir iş yeri. E, bu yüzden büyük iş yerleri Tam nasıl diyorlar, full sigortalı. Full sigortalı eleman istiyorlar. Çünkü baş ağrısı istemiyorlar ve her şeyi devletten tekrar indirim, tax return yani vergi indirim falan filan aldıkları için full time insanlar çalıştırıyorlar. Çalıştırmayanlar da var tabii ama bizim şirketin şeyi böyle. otuz iki dolarlık bir iş. Siz işi bakın, otuz iki dolar değer mi? Lütfen yorumlarda fikirlerinizi yazın. Normalde kolay kolay bu işi kabul etmezdim de hem video çıksın hem ekstradan saat yazalım. Herkes kazansın. Yer burası. Arkada yeri var adamın. Gelmiş çekmiş deve yolun ortasına ya. Şimdi geldi de çekiyor. Nasıl içeri gireceğiz? Buraya koyduk. Az işimiz varmış gibi bir tane de yanlış box gelmiş geçen hafta mı ne zamansa, onu da geri verdi bana. Şimdi el arabasını topladım. Bu büyük oluyor gördünüz. Şimdi böyle küçük haliyle götürüyoruz. Kamyon da burada. Kamyonu atalım. Kamyona şöyle atalım. Sonra gidek. Gördünüz, elle olan kısımda bu şekilde aşağı yukarı aynı. Ne olur? Birkaç box daha az olur, kutu daha az olur, birkaç tane daha fazla olur. Böyle yani bu işi de mantıken anladınız. Şimdi normalde rotamızı biraz değiştirdik. Şimdi gittiğim olan teslimat saatli, yani rezervasyonla gidebiliyorsun oraya. Çok büyük bir İş yeri. Yani düşünün şöyle, Türkiye'de en büyük market zinciri ne? Migros diyelim. Onların en büyük deposundan birine gidiyoruz şimdi. Bunu sadece sana veriyor. on bir ile on iki arası gelebilirsin. Onun haricinde teslim almıyor. O yüzden buraya rotayı değiştirip tekrardan uzak olan otuz dakikalık mesafelik yere gidiyorum. Bunu yapmak için. Yoksa geç kalırsam, bir dakika bile geç kaldım bir gün, bir dakikayla beni içeri almadı. Bir dakika. Bahsetmiş olduğum mekana geldim. Burada yaşayanlar bilebilir, P F D ismi. Bakın şöyle bayağı büyük, içeride de bir sürü kamyonları falan var. Önümüzde de bekleyenler var. Şimdi önce şurada girişte işlemimizi yapalım. Sonra devam. Şimdi bize bir giriş formu verecekler. Giriş formunu dolduracağız. Şöyle bir form var. Bunu bir dolduralım. Bakın kamyonlar, bir sürü kamyon var. Biz de onlar gibi oraya çekeceğiz. Sonramız, sonrasında sıramız gelince bir sonraki aşamaya gidip kamyonu çekeceğiz. Orada da yine bekleyeceğiz biraz. Sıramızı bekleyeceğiz. Sürekli bekleyeceğiz yani. O yüzden burada en az iki saat.
Back up on the left, waiting over there.
Yeah. Thank you. Bak, bakın şimdi içeriye park edin dedi. Sola bir yere park edin dedi. dedi. Tabii solda bir yer varsa. Her taraf dolu. Şu arka taraf boş büyük ihtimalle. Şöyle tırın gövdesine serine duralım. Burada güneş vurmuyor. Böyle bekleyeceğiz. Aldık şimdi kağıtlarımızı. Şöyle bir sürü kağıt. İçerisinde bir sürü bir şeyler var. Şimdi de gidelim arka tarafta bekleyelim. Şimdi geldik. Şu sağda bekleyen kamyonu görüyorsunuz. O kamyonun oraya biz çekeceğiz ama sırayla. Burası da sırayla. Önce şu karşıdaki kamyonların arasına bir yere çekeceğiz. Sonra invoice'u ofise, evrakları ofise bırakacağız. Onlar bizi çağıracak. Böyle bir enteresan bir yer. Küçük araba olduğumuz için biraz hızlı oldu. Normalde büyük kamyonla buraya geldiğimde saatlerce sürüyor.
Thank you. Arkadaşlar şimdi çıkıyoruz. Resmen iki saattir buradayız ya. Altı üstü gördüğünüz küçücük paleti teslim ettik ya. Yani ne diyeyim, rezillik diyeyim ya. Bu kadar. E, paletlerin yerini değiştirmem gerekiyordu. O yüzden forkliftçiye söyledim. E, onu aldı, sonradan kendi malını alıp diğerini geriye koydu. Şimdi devam ediyoruz. Görüşürüz bir sonraki delivery'de. Son teslimatımıza geldik. Şunu da yapalım ve sonrasında kapanışı yapalım. Hello, hi.
Hi, is that a pallet?
Yeah, one pallet.
Yeah, give me a second.
Yeah. Yeah, one pallet.
Faturalarımızı, imzalarımızı aldık. Şimdi bugün madem ki kamyona çalıştık, küçük kamyona, bitirişi de burada yapalım. Ee, video buraya kadar, siparişlerimizi yaptık, gördünüz. Dediğim gibi yirmi beş ile otuz iki dolar arası bir kazanç elde edebilirsiniz bu tür bir işten. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen bir yorum atmanızı ve beğeni butonuna basmanızı rica ediyorum. Abone değilseniz de abone olursanız çok iyi olur. Bu videodan da bu kadar. Sonra, bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi günler.